Depresyon ilacı işte budur. Depresan ilaçlarını çöpe attın. Sadece ıtır koklamak bütün beynin içindeki olumsuz düşünceleri ortadan kaldırıyor. Itır sivilcelere iyi gelir, hazmı kolaylaştırır. Itır sindirim sistemine yardımcıdır. İshale karşı kullanılır. Mide ve bağırsak gazlarını giderir. Cildi canlandırır ve arındırır, kanı temizler. Uykusuzluğa iyi gelir. Rahatlatıcı etkisi vardır. Yaprakları ezilerek bir kap içerisinde bulunduğunuz odaya koyarsanız strese iyi gelir. Doğal bir parfüm gibi kendinize sürerseniz kalıcı ferah bir koku bırakır. Aynı zamanda ruh halinizi iyileştirir. Cilt bakımında ıtır çiçeği suyu tonik olarak kullanılır. Yaklaşık bir avuç dolusu bitkiyi 1 litre suyun içinde kaynatın. 5 dakika bekletip süzün ve küveti doldurup bu hazırladığınız ıtır suyunu banyo suyunuza karıştırıp yarım saat suyun içinde bekleyin. İshal ve kanama şikayetlerinde haşlanarak çay gibi içilir. Gargarası boğaz ağrılarına iyi gelir. Cilde olan faydası nedeniyle losyon yapımında da kullanılır. Ayrıca güzel kokusu ve görünüşünden dolayı süs bitkisi olarak kullanımı oldukça yaygındır. Itır nasıl kullanılır? Kuru ıtır yaprağının üzerine 4 bardak kaynar su döküp 10 ila 15 dakika kadar demlenmesi için bekleyin. Bu hazırladığınız çay günde 2-3 bardak içilebilir. Egzama gibi döküntülü deri hastalıklarına karşı faydalıdır. Zor iyileşen yaralar, fistül, ülser ve uçuk tedavisine kullanılır. Bu bilgiyi sevdiklerinle paylaşmayı unutma.